İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a ve plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki yüz doksan birinci gündeyiz ve büyük ihtimalle artık e, şu an bu videoda, bu bölümde e, bitecek etkinlik diye düşünüyorum ve büyük ihtimalle ben de o e, muhteşem kabus kutusu muydu neydi onu herhalde alabileceğim diye düşünüyorum. E, bakacağız. Şunu suladım. Hemen hikayeme bakıyorum. Evet, sıfır gün olarak gözüküyor ama yirmi üç saat sonra bitecek etkinliğimiz. Bakalım, umarım e, alabileceğim. Artık alamazsam da e, bilmiyorum, belki bir bölüm daha çekmeye <laughs> vaktim olursa bakacağım. Son Cadılar Bayramı eğlenceli bilgimiz. Bunu okumuştuk galiba. Aynen, bunu okuduk. Geçtim. Tabi diyoruz. Ne almıştım ben? Ne aldığımı unuttum. Neon tabela mı aldık? Onu almıştık sanki. Bir şey geldi ama unuttum. Neyse. İki pesto pizza. Birinde tüm etler, diğerinde kalan her şey. Hemen hazırlıyoruz. İki pesto pizza. Aa, yanlış yanlış yanlış. Bunu at. Gel. Tüm etler. Gönder. Tamam, şunu da hızlandıralım. Buyurun, afiyet olsun. Tüm bu sağlıklı seçenekleri bayının bana bir pesto bize tavuklu ve sebzeli. Tavuk, soğan, fesleğen, mısır. Tavuk, soğan, fesleğen ve mısır olarak gönderiyorum. Peynir yoktu. Devam. Gel. Kestik, koyduk kutumuza. Buyurun bakalım, harikulade. Vay be. Hadi git. Parmigiana pizza geç. Tavuk, peynir ve sosu al. Sonra pizza hamurun üzerine koy. Tavuk, peynir, sos. Tavuk. Gönderdik. Buyurun. Acaba mısır pesto sosla mı yoksa domates sosla mı daha güzel olur? Buna karar vermek için iki pizza almak istemiyorum. Pesto kırm... Of! Niye bunu böyle at orada bırakıyorum zannediyorum. Kalıyor. Mısır. Gönder. İkiye dilimledik ve buyurun, afiyet olsun. Haydi bay bay. Duydum ki insanlar pesto ve deniz mahsullerini şipliyormuş. Pesto ve deniz mahsullerini hemen şipledik. Al bakalım. Hadi bakalım, hamsi ile karidesi şipledik. Pizzamız bitti. Kestik altı dilim.
Buyurun efendim, şiplenmiş bir pizza. Afiyet olsun. Ee, yirmi üç saat yirmi dakika diyor. Kim gelecek? Şu kimdi? Yine ay bataklık canavarı geliyor. Kurt adam geliyor. Cadı geliyor. Şu da Dracula'ydı en baştaki. Ay şu bata-, bataklık canavarı ne olur bu sefer zor olmasın. Hep pizzacına gitmeyi hayal etmiştim. Burada olduğuma inanamıyorum. Çok heyecanlıyım. Kutlamak için yarı ananaslı yarı hamsili lütfen. Yarı ananas, yarı da hamsi. Gönder. İlk başta kurt adam geli-, ay kurt adam diyorum. Şey Dracula gelecek ve şey gelecek. Bataklık canavarı. Dur bakalım. Umarım o ikisini geçelim. <laughs> Sonra öteki ikisini de çok yani ucu ucuna bitecek etkinlik. Almak istiyorum o kutuyu. Peynirsiz zeytinli pizza Uğur böceği gibi. Evet, kırmızı sos ve zeytini koyduğumuzda tam da Uğur böceği gibi oluyor. Uğur böceğinin sırtı gibi. <laughs> Evet, beş otuz oldu saatimiz. Az kaldı sayılır. Koyduk kutumuza. Buyur bakalım şapkalı abi. Afiyet olsun. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç cuk olmasın. Yani şöyle. Bir tarafı peynirli olmuş olacak. Herhalde bu da ikiye dilimlenir büyük ihtimalle. Mi? Ha yok. Normal dilimmiş. Buyurun efendim. Bay bay. Ben bir mısırlı pizza istiyorum. Pestolu olsun, darısı da başına olsun. Mısırlarımızı da koyduk ve fırında çıkmak üzere. Bekleyin. Az kaldı. altı kırk beş oldu saatimiz. Siyah kutumuza da koyduk. Buyurun efendim. Satatatata, satatatata. Vegan süper güç yemek, bana bir vegan pizza verir misin? Çok iş olsa sevinirim. Vegan pizza. Şuraya bir kırmızı sos koyduk. Geçtik. Mantar, zeytin, soğan, biber, ananas, fesleğen ve mısır. Ayrıca da çok pişmiş istemişti. Ben bunu çok pişirirken saatimiz de sekize doğru yaklaşır. Bundan sonraki gelen siparişi de almam eğer biri gelirse. Fırın yavaşladı zaten. Şimdi yedi kırk beş olacak. Aynen yedi kırk beş oldu. Afiyet olsun, on yedi on yediyi aldık. Tamam, bu müşteriye vermeyeceğim bir şey. Beklesin. Evet, sekiz oldu. Fıçı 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 yine gidiyoruz. Dracula. Yes. Kapanışta yine Dracula geliyor. Benim yemeği sevdiğim şeyler hep kırmızıdır. Başka renk olmaz. Al al sos, kızıl sucuk, bordo pastırma, gül rengi jambon. Tamam. Şimdi kırmızı sosu koyduk. Peynir koymuyoruz. Sucuk, pastırma, jambon. Sucuk, Pastırma ve jambon. Daha önceki bölümlerde de hangi bölümde hatırlamıyorum. Kırmızı beyaz palyaçoya yapmıştık. Hatırlarsanız ben şimdi peş peşe o kadar fazla çektiğim için hatırlayamadım. Orada da kırmızı renkli olan ürünlerin pastırma, jambon ve sucuk olduğunu o da söylemişti ve ben hatta demiştim hani sosis kırmızı değil miymiş falan. O yüzden şu anda yaptığımız şey doğru. Sosis olmayacak. Zaten o da yazmamış. Buyurun, bir ısırık almak için geri geleceğim pizzadan. Hadi bataklık canavarı, ne olur kolay bir şey iste. Açlığım ebedi. Üç pizza elinde olan her şeyden. Ne? Bütün o değişik kıvamlı ve tatlı şeyler hepsi birlikte bir itici sansasyona dönüşsün istiyorum. He. Üç tane pizza istiyor. Elimde ne varsa koyacağım. Ne varsa karma karışık pizza. Güzel, mantıklı, karma karışık bir pizza yapıyoruz. Şimdi üç tane dedi değil mi? Aynen öyle. üç pizzada kırmızı sostan gideceğim. Herhalde pesto sosu da koymayacağız. O kadar da abartmayalım. Sucuklar, hepsinin o karma karışık oluşturduğu işte tat cümbüşünü, o sansasyonel karışımı görmek istediğini söyledi. Tamam, biz de sana o sansasyonel karışımı vereceğiz. Biberler, yani süper karışık pizza olmuş oluyor. Zamanında böyle şeyler çok hazırladık. Patlıcanı koymayacağım. Pastırma, jambon, ananaslar, tatlı, tuzlu, ekşi bir şey. Hepsi karma karışık. Tamam. Her şeyi koyduk mu? Bence koyduk. Gönder. Haydi bakalım bataklık canavarı. Artık son yani ödülü vereceksiniz bana. Son kapanışta çok da fazla zorlamıyorlar büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Zoru denk gelmedi ya da bana. Üç pizzamız da hazır. Haydi bakalım. Yes, bu pizza sümüksü, darmadağınık, mide bulandırıcı ve ben buna bayıldım. Hallettik. Güzel. Çok mutlu oldum şu anda. Şu anda çok mutluyum. Kurt adamla şeyi de geçersek cadı var. üç yüz on altı kar. O zaman her şey çok daha harika olacak. Herhangi bir haberimiz yok. Kabağımızı suladık. Bunları da boş verdik. Tüm bu saksı seçenekleri bana, bana bir pesto pizza, tavuklu ve sebzeli, peynir yok. Tavuk, soğan, fesleğen, mısır. Hep de basıyorum ona. Hep de basıyorum.
Tavuk, soğan, fesleğen ve mısır. Buyurun efendim. Şöyle de bir hızlandırıcı alalım. Hobidik koyduk. Buyur bakalım ufaklık. Afiyet olsun. Yine bekleriz. Anneni de al gel. Bak şimdi ne diyeceğim. Yeni bir şey deniyorum. Bir pizzada pesto, hamsi, ananas. Pesto, geç, hamsi, ananas. Gönderdik. Aslında bunları yaparken ben zazumu da yapabilirim. Yani bir şekilde olur da. Neyse, çok uğraşmak istemiyorum. Çünkü buraları da böyle hızlı hızlı yapıyorum. Esas amacımız etkinliği bitirebilmek. Acaba mısır pesto sosla mı, domates sosla mı? Fıçık fıçık, şıkıdık. Gel mısır. Bu arada şimdi bu bölüm büyük ihtimalle etkinliğin sonu olacak. Hediyemi alacağım. Ve etkinlik de bitmiş olacak. Bitirmiş olacağız. E sonrasında yine bizim aynı tek düze, aynı siparişler, aynı müşteriler olduğu için ben yine ufak bir ara vereceğim pizza videolarına. Ne istiyor? Sosisli ve sucuklu. Büyük ihtimalle kış güncellemesi gelecek diye düşünüyorum. Şu anda bu bittikten sonra. Yani Kasım sonu ya da Aralık ayı falan gibi kış güncellemesi gelir. Ee, geçen sene geldi mi gelmedi mi hatırlamıyorum. Gelmemişti galiba. Yani kış güncellemesi gelirse geldiğinde tekrar devam edeceğiz tabii ki. Ufak ufak bir ara vermiş olalım. Çünkü normalde şöyle bir şey var. Ee, sizler de biliyorsunuz. Ben böyle günde ikişer tane bir hafta boyunca sürekli şey pizza videosu falan böyle şeyler yapmıyorum. Normalde haftada üç olarak pizza videolarında gidiyoruz. Fakat şimdi bir etkinliğimiz var. Çok kısa sürede biteceği için ben her gün pizza oynayarak size bu videoları da her gün gösteriyorum ki siz de videolardan görün yapın diye. Gerçi ben geç bile kaldım. Siz çoktan yaptınız, bitirdiniz. Ama bir şekilde hani hala etkinliği yapmaya devam edenlere yetiştirebilmek için hızlı hızlı günde ikişer tane her gün pizza videolarını koyuyorum. O yüzden böyle bir durum oldu. Bu tek sefere mahsus bir durum. Yarın öbür gün yine bir kış güncellemesi gelir. Bizden böyle bir şeyler istenir. Konuklar monuklar bir şeyler ki sanmıyorum ama e, yine bu tarz olacak. İki pesto pizza, birinde tüm etler, diğerinde kalan her şey. Normalde ben şöyle yapıyorum. Eğer bir oyunun önceliği varsa, yani o oyunla ilgili bir durum varsa ve sürekli o oyunu oynamam gerekiyorsa, bir güncelleme gelmiştir, bir yeni bir özellik gelmiştir. O şekilde o oyuna ağırlık veriyorum. Sonra yine eski düzene dönüyorum. Yani bunu aklınızda bulundurmuş olun.
Sonra hani bu şekilde alıştınız. Bundan sonra böyle sürekli pizza gelmeye devam etmeyecek. Ama tabii ki bitmeyecek. Tabii ki oynamaya devam edeceğiz. Daha durun ya, daha bu biter mi? Daha dördüncü bölümü bekliyoruz. Daha dördüncü bölüm gelecek. Yeni güzel malzemeler gelecek. Bir sürü bir sürü şeyler gelecek. Daha bizim bu oyunla çok işimiz var. Yani bu oyunu bırakacaklarını sanmıyorum. Yapımcıları, oyunun yapımcıları bu oyunu gayet güzel bir şekilde güncellemelerini yapacaklardır, devam ettireceklerdir. Onlar devam ettiği sürece bizler de devam edeceğiz. Buyurun efendim, afiyet olsun. Bay bay. Selam, sen de katılıyorsun değil mi? Sokağın karşısında biliyorsundur. Bay bay. Her zaman yeşili kırmızıdan daha çok sevmiştim. İki pestolu pizza, bir dolma biber fesleğen. Sıfır dilim çok pişmiş. İki tane pesto, peynir, gel. Bir tanesi dolma biberli, bir tanesi fesleğenli ve ikisini de çok pişireceğiz. Evet. Buyurun efendim, yirmi altı K'ya da ulaştık. yedi yüz yirmi bir de altınımız var. altı buçuk oldu saat. Duydum ki insanlar pesto ve deniz mahsullerini şipliyorlarmış. Bir şipçi daha geldi. Bir şipçi müşteri daha geldi. Hemen ona da hamsiyle karidesi şipliyoruz. Ve veriyoruz. Ama fırınımız birazcık ağırlaştı. Evet. Buyurun şipçi abi. Afiyet olsun. on üzerinden on. üç pizza meyveli sebzeli ve sos ne? Tamam, ben bununla uğraşırken zaten saat sekiz olacak. Ananas, dur şunları koy. Gel. Zeytin, biber, ananas. Şunu gönder. Bir tanesi soslu, bir tanesi peynirli. Ee, sebzeler ama peynirsiz. Sebzeler ama peynirsiz. Şurada soğan var. Fesleğen ve mısır var diye düşünüyorum. Neyse, gönder. Buraya da bütün etler miydi? Tamam, zilin sesini duyduk artık, yanlışsa da bana ne? Bizim derdimiz çünkü bu değil. Şunu da koy. Bir tane de tavuk koy. Tamam. Sebzede mantar da olabilir. Mantarı koymadım. Büyük ihtimalle o yanlış da olabilir. Bilmiyorum. Hiç önemli değil. Gel.
Tamam işte. Oldu bitti. Ee, buyurun iş pizza pişirmekse kitabını yazmışsın. Tamam, doğruymuş demek ki, bir sıkıntı yokmuş. Mantarı koymasak da olurmuş. Fıçı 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 fıçı. Son fıçı fıçımızdır diye düşünüyorum artık. Ee, o Dracula bazen sinirden köpürtüyor beni. Onun pizzasında ne varsa benimkinden uzak dursun. Onun pizzasında ne varsa benimkinden uzak dursun. Biz en son Dracula'ya ne yaptık? Kırmızı sos koyduk. Sucuk koyduk. Pastırma koyduk. Jambon koyduk. O soslu, sucuklu, pastırmalı ve jambonlu bir pizza istemiş değil mi? Bana onlar olmayan bir pizza o zaman. He. Sadece onlar olmayacak. Geri kalan her şey olacak galiba. Soslu, e, sosis, mantar, zeytin, soğan, biber. Onlar olmayan bir pizza. Ananas, fesleğen, balık, peyniri de mi koysak? Ay böyle bir şey mi? Şu an tamamen saçmalamış da olabilirim. Sucuk, pastırma ve jambonu koymadım, her şeyi koydum. Kesin yanlış oldu. Aa, süper. Bu pizza beni sevinçten ulatır ama şehir içindeyiz. O yüzden şimdilik erteleyeceğim. Güzel pizza dostum, süper. Başardık. Hadi son, hadi son cadı. O kadar iyi ki ağlarsın. Supreme pizza o kadar güzel ki üçten azı yetmez ki. Üç tane Supreme pizza istiyor galiba. Usta bir fırıncıda olmamalı, hiç pürüzsüz. Bana lazım üç kutu pizza deluxe. Deluxe ile Supreme aynıydı. Supreme. Tamam, üç tane Supreme yapıyoruz. Bu da çok kolay. Şunları da koyduk. Sucuklar, sosisler. Dur, heh. Mantar, zeytin, soğan. Haydi bakalım, son malzemeleri koyuyor gibi hissediyorum. Kazanacağımız kutuya sanki çok az kaldı. Haydi bakalım, geliyor mu? Geliyor mu? Ödülümüz geliyor mu, hediyemiz? İkinciyi de koyduk. Üçüncü de bir gün daha oluyormuş. Bir dörtlü daha geliyormuş ve ben <laughs> yetiştiremiyormuşum. Bu nasıl bir büyü? Bu şeyleri pişirirken kullandığın sihri bilsem iyi olur, yoksa hayatım mahvolur. Evet. Esenlikler, sana bu özel kutuyu takdim etmeye geldim. Benden ve arkadaşlarımdan küçük bir hediye. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sonunda aranızdan birçok kişinin de kazanmış olduğu o mükemmel özel kutuyu ben de almış bulunmaktayım. Evet, madem bu özel kutuyu bana takdim ediyorsun Drakulacığım, o zaman ben de tabii diyorum. Evet. Şansa bak, kabus kutusu kazandın. Ey, gerçekten tipi çok güzelmiş. Dolunayda bir canavar gibi bir şey. Tebrikler. Tebrikler.
iki yüz doksan ikinci günümüzü bitirdik ve kabus kutumuzu da aldık. Tamam diyorum. Ee, şuradan şuraya geleceğim. Kutulara gelelim. Evet, burada yeni bir kabus kutumuz oldu. Otomatikman da şu anda bu seçili durumda. Hilal paralara geleceğim. seksen hilal param var. Neye çevirsem acaba? Altın yapayım. Ne oluyor ki bu? Toplamda seksen. Satın al desem hilal paramı satın alıyorum. Ha tamam, sekseni de gitti. Ha evet, tamam tamam dediğim mantıklı. Bir an dedim ki acaba o olay yanlış mı oluyor? Tamam, seksen tane hilal parayı da buraya göndermiş olduk. yirmi altı K çok fazla param var çünkü paraya gerek yok. O fırın şeyini de bilemedim ya, hiç gerek yok. O hızlandırıcı mıdır nedir? Büyük ihtimalle öyle. Ona da hiç gerek yok. sekiz yüz altın yapalım. Yarın öbür gün yeni güncellemeler gelir, yeni eşyalar gelir. Altınla alınacak çok fazla eşyalar gelebilir. Ee, en azından sekiz yüz altınımız olmuş olsun o zaman. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir etkinliği de bu şekilde tamamlamış, bitirmiş olduk. Bitirmiş olmaktan ve kabus kutusunu kazanmış olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Bir an böyle ucu ucuna geldi, zaman azalıyor, etkinlik bitiyor. Bugün son gün zaten ve hani bitiremeyeceğim, alamayacağım diye çok korkmuştum. Artık kazanamasaydım hani bir anlamı olmazdı demek istemiyorum. Çünkü hilal parayla alınacak eşyaları falan aldım. Param olduğu için komple dekorasyon ürünlerini de aldım ama hani her şeyi yapmışken e, kutuyu da almak <laughs> lazımdı. O yüzden güzel oldu. Tam tamına bu etkinlikte olması gereken, yapılması gereken ne varsa her şeyi yapmış bulundum. Gayet eğlenceli bir etkinlikti. Benim çok hoşuma gitti. Geçen sene de bu etkinlik vardı. E, ben kaçırmıştım. Ama bu seneki konuklar e, farklı. Geçen sene daha farklı konuklar gelmiş. Bazıları aynı ama aranızdan e, söyleyenler de oldu. Geçen sene bu konukların bazıları gelirken bir yandan da normal müşteriler de böyle maskeli bir şekilde geliyormuş. Öyle değişik bir olay varmış ama onu şimdi kaldırmışlar. Sadece bu tarz konuklar var. Mesela ufak çocuk ya da palyaço, bunlar hep bu sene galiba gelenler. Bilmiyorum, öyle bir haber okumuştum. Tam net hatırlamıyorum. E, güzel. Önümüzdeki sene de yine bu etkinlik olacaktır. Belki bu sefer de daha farklı, daha güzel bir güncellemeyle gelirler. Şimdi artık önümüzde kış güncellemesini bekliyorum. Şöyle güzel bir dekorasyon istiyorum. Çam ağaçları, güzel vitrin diyorum. Sürekli vitrin diyorum. Dükkanın camının süslemeleri, içerisinin süslemeleri falan filan öyle şeyler bekliyorum. Umarım gelecektir. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı ve tabii ki kanala abone değilseniz abone olarak desteklemeyi unutmuyorsunuz. O zaman bir sonraki eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Her zamanki gibi hoşça kalın.